Hepinize merhaba arkadaşlar, ben bugün sizlerle birlikte Roblox'ta e, adına bakmadığım bir oyun oynayacağız. Direkt girdim oyunun içine. E, da videomuza geç geçmeden önce beğenmeyi, abone olmayı, like atmayı unutmayın. Hadi başlayalım. Arkadaşlar, bu oyunun ne olduğunu bilmiyorum. Use Hammer. Nasıl, na, nasıl ya? Bunu kıracağım mı böyle? Tabanında buldum diyor. Böyle. Evet, aldım bunu kendim. Bunu başka şeyle kıracağız sanırım ya da. Aa, burada bir buton var. Buna bastık. Kulakta Fransız. Ne demek bilmiyorum. Yine bir tahta kapı daha. Bunu da kırdık. İlerleyelim gördüğünüz gibi. Üçün, üçüncü kattayız. Find the exit. Çıkışı bul diyor. Buradan gidemiyoruz. Dur. Buradan gidiyor musunuz ya direkt? Boşuna uğraştım. Arkadaşlar, bu tarz böyle Roblox videolarının devamını gelmesini eğer istiyorsanız dediğim gibi beğenin, abone olun, like atın. Burada açalım şunu. Şunu kırak. This water will kill you. Bu su seni öldürecek diyor. Ah, atladı gördüğünüz gibi. Arkadaşlar, istediğiniz Roblox oyun su varmış. Baştan başladım. Arkadaşlar, ben buraya keseceğim. Tekrar o yere geri geleceğim. Siz de hemen izlemiş olacaksınız. Haydi bakayım. Gördüğünüz gibi hemen.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi geldim. Beşinci yere. Galiba beş, beşteydik. altıda olamayız. Çünkü altıya şimdi yeni geliyorum. Şöyle. Yine aynı şekilde bölümler. Arkadaşlar e, sıkıcı olan yerler var, sizi keseceğim. Burada şu an gördüğünüz gibi bir lazer var ve buradan çıkamıyorum. Bunun için bunu kullanacağız değil mi? Evet, bunu kullanacakmışız. Lazerler gitti. Kaç saniye gidebiliyormuş? Zamanı yok. Şöyle bakalım, gizli bir şey var mı? Yok. Gidelim gördüğünüz gibi. Amacım yirmiye gelmek. Bir dakika. Buradan da gidip... Aa. Ana. Öldüm. E, Tix'lerden ne alınabiliyormuş? Ona bakalım. Inventory'e. Evet. Aa, bunun yeni farklı bir şey varmış. Şimdi ona giriyorum. Arkadaşlar dediğim gibi daha fazla Roblox videosu gelmesini istiyorsanız gire e, benden isteyebilirsiniz. Bu da bunun maden versiyonu. Biraz garip. Şimdi nasıl yapacağız? Burada bir kutu var. Hiçbir şey gözükmüyor. Ya hiçbir şey gözükmeden ben nasıl oynayacağım? Bunu başka bir bölümde oynayacağız arkadaşlar isterseniz. Main game. İşte o yüzden yani neyse artık ne diyeceğimi bulamadım. Başka bir videoda oynayacağız o diğer bölümü. Eğer Roblox devamını çekmemi isterseniz. Bu kadar. Bunlar ne yapıyor burada? Menü başlatacağım. Şunu galiba speedrun başlattım. Şöyle. Arkadaşlar yine o ona geleceğim. Siz sıkılmayın. Hemen geliyorum.
Gördüğümüz gibi. Arkadaşlar bir de uzun zamandır video gelmiyordu. O yüzden gördüğünüz gibi şimdi video çekiyorum. Artık düzenli olarak video atmaya çalışacağım. O yüzden siz de bir beğenin yani. Kayıtta değil mi? Arkadaşlar dokuza geldim. Şimdi o on olacak. Amacım dediğim gibi yirmiye gelmek. Uzun sürecek ama. Neyse. Arkadaşlar bana karnınız nasıldı? Bayağı uzun süre geçti. Ben yeni soruyorum. Ne diyor? Roblox, Roblox. Nasıl videolar konusu. Bu kadar basit. Şunu alayım ben. Checkpoint'e. Use the grey flag. Bekle bir dakika. Kim lan bu? Aşağı attım adamı. Adam onu da bilmiyorum. Neyse. Bunlar bot galiba. Neyse boş verin. Şöyle.
Hızlıca biri buraya gel. Top var. Top koymuşlar buraya bir tane. Hmm. Aa. Çok saçma bir şekilde düştüm. Gördüğünüz gibi. Boş sohbet yapmak istiyorum. O da olmuyor. Aklıma bir fikir gelmiyor. Buranın çoğunu keseceğim. Şöyle. Şimdi bu da bu oyunun ismini açıklamaya yazacağım. Ya da başa fotoğrafını koyacağım. Bir yere fotoğrafını koyacağım yani. Bakın buradan geçemiyoruz. O yüzden başka yerden geçeceğiz. Buradan da geçemiyoruz. Buradan da geçemiyoruz. Nereden geçeceğiz? Buradan bir dakika. Drift atıyorum. Dur bir dakika, ben bu adama istek atacağım. Nereden gideceğiz kanka? Ah! No! Hayır. iPhone. Tüh ya, düştüm. Ya. Arkadaşlar ben yine keseceğim burayı. Full kesmelerle geç geçecek burada. Şöyle gidelim.
Peki. Arkadaşlar gördüğünüz gibi baş biriyle arkadaş oldum. Onun da kanalına abone olabilirsiniz. Chat'te yazıyor. Red Shard Red Shred Y T diye. Onun da kanalına isterseniz abone olabilirsiniz. Ama bu sizin kararınız. O yüzden bilemedim yani. Gördüğünüz gibi on yedideyiz. Neyse. Tamam ne? Yani arkadaşlar bir zaten yirmisi var. Neyse. Bakın gördüğünüz gibi çok az kaldı yirmiye. Bu adamı bekleyeceğim. Emotum da yok. Bakın. Kuş. Yok.
Aklım çıktı öldüm diye. Dur. Ve yirmi. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Yemek yiyorum ben. Ben yemek yiyorum diyorum. Bir şey yiyorum. Bilene bilenden e, bu oyun Roblox'ta arkadaş olacağız ona göre. Ne yediğimi bilene. Dur bir sesi tahmin edin. Bilene Roblox'tan arkadaş olmaca. Neyse arkadaşlar, bugünlük videomuzda bu kadar olsun. Beğenmeyi, abone olmayı, like atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.